IŞİD'le mücadele gerekçesiyle onlar da Doğu Akdeniz'e savaş gemilerini yolluyorlar. Doğu Akdeniz bir cephaneliğe dönmüş durumda. Bunun yanında Ankara-Bağdat arası da gerildi. Türkiye IŞİD kontrolündeki Musul'un hemen yanındaki Başaki kampında Peşmerge'yi ve bölgedeki Arap güçleri eğitiyor. Oradaki askerlerin güvenliği için kampa asker ve tank takviyesi yapıldı. Bağdat yönetimi o hamleye sert tepki verdi. Türk askerinin 2 gün içinde geri çekilmesini, aksi takdirde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne konuyu taşıyacaklarını söylediler. Sınırın Türkiye tarafında terörle mücadele sürmekte. Sokağa çıkma yasağı ilan edilen ilçeler, süregelen operasyonlar var. Tahir Elçi çatışmaların bölgedeki tarihi yapılara verdiği zarara dikkat çektiği basın açıklaması sonrasında hayatını kaybetmişti, hatırlayacaksınız. Dün de tarihi bir caminin yandığını, itfaiyenin çatışmalar nedeniyle o yangına müdahale edemediğine tanıklık ettik. İşte tüm bu başlıkları konuşacağız. Bu aralar ısınan bir diğer başlık da başkanlık sistemi tartışmaları. Partili Cumhurbaşkanı seçeneği de dillendirilmeye başlandı. Hepsine bakacağız. Başlayalım. Mustafa Karaalioğlu, hoş geldiniz. Merhabalar. Şimdi Musul'da yaşananla başlamak istiyorum.
Evet.
Başaki kampı. Zira Bağdat yönetimi ciddi tepki verdi, sert tepki verdi. Yalnızca Bağdat değil, Moskova'dan,